Arkadaşlar merhaba. Sizlerin karşısına baretim ve reflektörlü yeleğimle çıktım. İstedik ki kişisel koruyucu donanımların önemini sizlere vurgulamış olalım. Ancak izninizle baretimi rehberlik programı süresince çıkartmak istiyorum. Yalnız sizlerden önemli bir ricam var. Gerek performans sınavında gerekse çalışma hayatında kesinlikle kişisel koruyucu donanımlarınızı çıkartmadan çalışmalarınızı tamamlamanızdır. Evet, baretimi uygun bir yere bıraktıktan sonra rehberlik programımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere A bir ahşap kalıpçı, A bir birimi performans sınavı bilgileri, yani iş sağlığı güvenliği organizasyonu konularında açıklama yapacağım. Değerli arkadaşlar, Mesleki Yeterlilik Akademisi'nin sunduğu rehberlik ve danışmanlık hizmetlerine hoş geldiniz. Mesleğinize daha iyi olabilme çabanızı içtenlikle kutluyoruz. Sizlerin sınavlardaki başarısı bizleri de başarılı kılacaktır. Şimdi anlatacaklarımızı can kulağıyla dinlediğiniz takdirde sınavlarda başarılı olacağınıza inanabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, A bir birimi üç adet beceri yetkinliğimiz var. Bunları kısaca gözden geçirecek olursak değerli arkadaşlar, çalışma alanını işe uygun hale getirir B Y bir. B Y iki çalışma alanında kullanacağı araç, gereç, ekipman ve malzemeleri hazırlar ve beceri yetkinlik üç olarak da iş sağlığı ve güvenliği için gerekli kişisel koruyucu donanımları kullanır şeklindedir. Burada verilen beceri yetkinliklerden değerli arkadaşlar, yani A bir biriminden toplamda seksen puan almanız gerekmektedir. Ee, bu konuda şu açıklamayı da hemen sizlere yapmış olalım değerli arkadaşlar. Ee, bu işlemler süresince e, siz farklı bir iş yapmayacaksınız. Yani A bir performans sınavı dendiğinde farklı müstakil bir sınav söz konusu değildir. Yapmış olacağınız işlerin esnasında, yani kalıp yapma işlemleri esnasında ayrı bir form üzerinden üç adet birimden e, sınav değerlendiricisi öğretmen arkadaşımız e, sizlerin davranışlarını değerlendirerek, kişisel koruyucu donanımları kullanıp kullanmadığınızı değerlendirerek, tehlikeli davranışlarda bulunup bulunmadığınızı değerlendirerek A bir birimi performans sınavından bir puan oluşacaktır. İşte bu oluşacak olan puan seksen ve üzeri olduğu takdirde bu birimden başarılı olacaksınız.
Arkadaşlar, bu A bir birimindeki beceri yetkinlikler ahşap kalıp işi yaparken e, ölçülecek demiştik. Dolayısıyla e, farklı bir işlem yapılmayacaktır. Her ne kadar kendisi farklı bir sınav olarak gözükse de değerlendirme türü olarak sizlerin farklı bir iş yapmanız anlamına gelmemektedir. Normal çalışma süresince e, yapmış olduğunuz iş esnasında e, diyelim ki sizlere ahşap kalıbın yapımı için dört saatlik bir zaman verildi. Bu dört saatlik çalışma süresi içerisindeki davranışlarınız, tutumlarınız, hareketleriniz değerlendirilerek bu A bir biriminin sınavı gerçekleştirilmiş olacaktır. Arkadaşlar, burada üç adet beceri yetkinlikten bahsetmiştik. Yani üç adet birimden puan alacaksınız, değerlendirmeye tabi tutulacaksınız. Bunlardan bir tanesi çalışma alanını işe uygun hale getirmek. İkincisi çalışma alanında kullanacağı araç, gereç, ekipman ve malzemeleri hazırlamak. Ve üçüncüsü de iş sağlığı ve güvenliği için gerekli kişisel koruyucu donanımları kullanır şeklindedir. Burada görsel olarak üç tanesini de karşılamaya çalıştık. Araç, gereç, malzemeler, iş güvenliği önlemleri ve kişisel koruyucu donanımların kullanılması şeklindedir. Şimdi e, sizlere bu üç beceri yetkinliğin biraz daha açıklamasını yaparak konuyu daha iyi anlamanızı sağlayacağız. Evet arkadaşlar, kişisel koruyucu donanımlar, bu birimdeki kişisel koruyucu donanımların en önemli özelliği şu değerli arkadaşlar. Öncelikle sınav başlangıcında bu kişisel koruyucu donanımları mutlaka giyeceğiz, takacağız ya da kuşanacağız. Kişisel koruyucu donanımın özelliğine göre. Ve de bir ikinci kademesi de sınav süresince kesinlikle kişisel koruyucu donanımlarımızı çıkartmayacağız. Çünkü verilecek olan puan kişisel koruyucu donanımların, örnek veriyorum, bareti eğer takmışsa kafamıza e, sınav başlangıcında sınavımız tamamlanana kadar baretimiz başımızda olması gerekmektedir. Şayet herhangi bir nedenden dolayı bareti çıkartmışsam ve baretimi çak, takmadan çalışmaya devam etmişsem e, bu birimden puan almam söz konusu değildir. Ancak şu konuyu da kısa açıklama olarak sizlere verelim değerli arkadaşlar. Ee, özellikle yaz aylarında kapalı alanda yapılan çalışmalarda zaman zaman sıcak havada e, sıkıntılar olabiliyor. O gibi durum, o, o şekilde bir sıkıntınız olduğu takdirde kısa süreli Baretinizi çıkartmanız gerekebilir, gözlüğünüzü çıkartmanız gerekebilir. Yani çok kısa süreli. Bu gibi durumda mutlaka sınav değerlendiricisi öğretmen arkadaşımıza konuyu lütfen iletiniz. Yani bilgisi dahilinde birkaç dakikalığına bareti, gözlüğü çıkartabilirsiniz. Ama onun haricinde kesinlikle öğretmenin bilgisi olmadan kişisel koruyucu donanımlarımızı çıkartmıyoruz. Beceri yetkinlik bir ifadesi değerli arkadaşlar. Sınava başlamadan önce sınav alanının sınav, sınav alanının e, gerekli güvenlik şeridi ile çevrilerek e, belli sınırlama emniyet altına alınması gerekmektedir arkadaşlar. Bunu sınava başlamadan önce e, ekip olarak yapmak zorundasınız. Çünkü çalışma ortamının emniyet şeridiyle güvenlik altına alınması e, bizim çalışma alanının işe uygun hale getirir başlığımızın içerisindeki en önemli uygulamalardan bir tanesidir. Burada aynı zamanda ikaz, işaret ve ikaz, işaret ve uyarı levhalarını da e, buralarda hangileri verilmişse yerleştirerek o sahanın uygun bir şekilde hazırlanmış olmasını e, temin etmeniz gerekecektir değerli arkadaşlar. Bu e, bahsettiğim işlerin tamamı sınava başlamadan önce yapılması gerekmektedir. Ayrıca zemin kirli ise mutlaka süpürmelisiniz ve zeminin temiz olmasını sağlamamız gerekmektedir. Çünkü ortamın hazırlanması bu söylemiş olduğum işlemlerde bunların ortamın hazırlanmasıyla ilgilidir değerli arkadaşlar. E demek ki güvenlik şeridiyle arkadaşlar sarı siyah olabilir ya da kırmızı beyaz olabilir. E, fark etmez renk olarak hangisi verilmişse. Güvenlik şeridiyle emniyet altına alınmalı. E, gerekli ikaz, uyarı e, işaretleri verilmiş olan levhalarda konulmak suretiyle çalışma alanını uygun hale getirmeliyiz. İkinci beceri yetkinliğimiz arkadaşlar, çalışma alanında kullanacağı araç, ekipman ve malzemeleri hazırlar şeklindedir. Sınavdan önce genel çerçevede kullanacağımız araç, gereç, malzeme ve bütün takımlar iki şekilde bizlere verilebilir. Birincisi, kurulu bir sınav alanında sınava giriyor olabiliriz. O gibi durumda bir takımhane olabilir. O takımhaneden zimmet karşılığı malzemeleri alabiliriz. İkincisi de şantiyede bir sınava giriyor olabiliriz. O gibi durumda da bütün malzemeler zaten sınav ortamına getirilmiştir.
Daha önce kontrol edilmiştir olması gereken malzemeler, araç, gereç ve takımlar. Sınav ortamına getirilen o malzemeleri de gene biz daha öncesinden kontrol ederek eksik olmadığını gördükten sonra, sınav başladıktan sonra da arkadaşlar bu malzemeleri kullanmaya başlarız. Yalnız burada en önemli husus şudur değerli arkadaşlar. Olası bir eksik malzemede kameranın görüş alanının dışına çıktığımız takdirde sınavımız geçersiz sayılabilir. O birimden başarısız e, puan alabiliriz. Çünkü kesinlikle sınav değerlendiricisinin izni olmadan kameranın görüş alanı dışına çıkmak yasaktır. Sınav sürecinde mutlaka kameranın görüş alanı içerisinde bulunmamız gerekecektir. Buna da özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bu bağlamda da şayet malzemelerimizin tamamı hazır ise, hazır olmuşsa sınavdan önce e, kameranın görüş alanına çıkma gibi bir durumu söz konusu olmayacaktır. Yani kullanacağımız bütün takımlarımızı, özellikle takımlarımızı e, hepsini sınavdan önce e, hazırladığımız takdirde herhangi bir sıkıntı çekmeden sınavımızı gerçekleştirebiliriz. Evet, beceri yetkinlik üç değerli arkadaşlar. Ee, en önemli birimlerimizden bir tanesi. Çünkü kişisel koruyucu donanımların e, eksiksiz olarak sınavdan önce giyilmesi, takılması, kuşanılması ve sınav süresince de bunların hiçbirinden ayrılmadan sınavımızı tamamlamam, tamamlamamız. Şayet bunu sınav süresince ihmal edersek, gözlüğümüzü çıkartırsak, öğretmene söylemeden baretimizi çıkartırsak, olası bir yüksekte çalışmada emniyet kemerimizi takmadan o yüksekte çalışma yaparsak kesinlikle o birimlerden başarısız olacağız anlamına gelmektedir. Burada kullanacağımız kişisel koruyucu donanımlar şunlardır arkadaşlar. Baret, iş elbisesi, reflektörlü yelek, iş eldiveni, çelik burunlu iş ayakkabısı, koruyucu gözlük, kulaklık gerektiğinde, kulaklığın biliyorsunuz o alandaki gürültü düzeyi seksen beş desibelin üzerinde ise o gibi durumda kulaklık takılması gerekmektedir. Böyle bir durum varsa iletilir ve kulaklık da kullanabiliriz ama gerektiğinde. Toz maskesi ve emniyet kemeri. Gene emniyet kemeri de değerli arkadaşlar gerektiğinde e, kullanacağız. Yalnız burada şu şekilde bir uygulamamız söz konusu olabilecektir. E, birinci uygulama şudur.
Sınava başlamadan önce kendimizi kameraya tanıttıktan sonra bütün kişisel koruyucu donanımları takarak, takarak hazır hale gelmektir. Şayet yüksekte çalışma yapılmayacaksa o gibi durumda sınav değerlendiricisi sizlerden emniyet kemerinizi çıkartmanızı isteyebilir. Şayet böyle bir durum olursa tabii ki sizler de çıkartıp normal çalışmanıza devam edeceksiniz. Eğer sınav değerlendiricisi sizlere emniyet kemerini çıkartın diye, çıkartabilirsiniz diye bir uyarı gelmediği takdirde kesinlikle emniyet kemerini de çıkartmadan emniyet kemeriniz üzerinizde bulunarak bu çalışmanızı tamamlamak durumundasınız. Bunu da yeri gelmişken bu açıklamayı arkadaşlar yapalım. Ee, dediğim gibi sınav öncesinde bütün kişisel koruyucu donanımlarımızı takıyoruz ve sınav süresince de herhangi bir sağlık problemi, rahatsızlık olmadığı takdirde kişisel koruyucu donanımlarımızı çıkartmadan sınavımızı bitireceğiz. Değerli arkadaşlar, sınav süresince başlangıçtan bitişe kadar bütün çalışmalar kamera ile kayıt altına alınmaktadır. Bu hem sizlerin olası daha sonra itirazlarınıza bir doküman teşkil etmek açısından önemlidir. Hem de yapılan işin kayıt altına alınması açısından önemlidir. Ee, sizler bunu zaten daha öncesinden biliyor olarak bu sınava gireceksiniz. Ee, dolayısıyla bizler de bu şekilde e, bu konuyu sizlere açıklamış olalım. Sınav süresi olarak e, o sorunun e, belli bir süresi tespit edilmiştir sınav komisyonu tarafından. E, tahmini söylüyorum bunu. E, en düşük süre üç buçuk saattir. üç buçuk saatte dört buçuk saat arası bir süre sizlere verilecektir. Mutlaka o süre yapacağınız iş için uygun olan bir süredir. Bundan hiçbir zaman endişeniz olmasın. Ee, tabii ki şu da önemli. Eğer kişi çok yavaş çalışıyorsa dört buçuk saat değil belki beş saat bile verilse o işi tamamlamak mümkün değildir. Ama inşaatta şu da mutlaka önem arz etmektedir. Güvenli olarak hızlı çalışmak, yani belli bir tempoda çalışmak ama öncelikle güvenlik olmak kaydıyla önem arz etmektedir. Bunu da bir yeri gelmişken sizlere açıklamış olalım. Değerli arkadaşlar, A bir birimi performans sınavı ile ilgili açıklamamız burada sona ermiştir. Ee, anlattıklarımızı dikkatle dinlediğinizi umuyor. Katılacağınız mesleki yeterlilik sınavında hepinize başarılar diliyoruz.